Triumvirlik ve Galya Seferleri.
Antik çağın en popüler, en merak edilen ve en çok araştırılan devletlerinden Roma Cumhuriyeti'nin geç dönemlerinde ülkenin başlıca yönetim meclisi olan Senato, uzun seferler yönetip büyük başarılar kazanan komutanlara karşı oligarşik gücünü giderek kaybetti. Senatörler de ülke siyasetinin en başına geçecek kişileri bu komutanlar arasından kendi çıkarları doğrultusunda kötünün iyisi mantığıyla seçer oldu. Milattan önce 60'lı yıllarda Roma siyasetine hakim iki büyük güç vardı. Efsaneleşmiş General Gnaeus Pompeius Magnus ve Roma'nın en zengin adamı Marcus Licinius Crassus. Bu iki isim Senato'ya karşı ittifak kararı aldığında onları tamamlayacak üçüncü bir isim ortaya çıktı. Gaius Julius Caesar, Sezar. Sezar, soylu ama çok başarılı olmayan bir aileden geliyordu. Siyasette tutunmak için Crassus'tan yüklü miktarda borç almış, Pompeius'un ise yasalarını destekleyerek dostluğunu kazanmıştı. Bu üç dev isim, M.Ö. 60-59 kışında aristokratlara karşı birinci Triumvirlik denilen gayri resmi ittifakı kurdu. Bu destekle konsül seçilen Sezar, görev süresi bitince Galya valisi oldu. Dünya tarihinin en çarpıcı askeri operasyonlarından olan Galya seferleriyle Sezar, Avrupa'nın derinliklerinde akla hayale gelmeyecek zaferler kazandı. Ancak bu süreç çok kanlıydı. 300'den fazla kabileye diz çöktürdü, 800 yerleşkeyi küle çevirdi ve yaklaşık 1 milyon insanın ölümüne yol açtı. Sezar'ı Sezar yapan bu seferler onu Roma'nın en güçlü adamı haline getirdi.
Rubicon'un geçilmesi ve İtalya süreci.
İtalya'da kontrolü sağlayan Sezar için artık kaçan rakibini yakalama ve son darbeyi vurma vakti gelmişti. Ancak bu süreç askeri dehasının en çok zorlandığı anlara sahne olacaktı.
Dyrrachium kuşatması.
Sezar, İtalya'yı kontrol altına aldıktan sonra rotasını Adriyatik'in karşı kıyısına, Pompeius'un devasa bir ordu topladığı Balkanlara çevirdi. Pompeius, on binlerce asker, 500'den fazla gemi ve doğunun tüm kaynaklarıyla adeta bir kale kurmuştu. Sezar ise lojistik olarak zor durumdaydı. Denizde rakip donanmanın ablukası vardı ve erzak sıkıntısı çekiyordu.
Milattan önce 48 yılının başında Sezar büyük bir risk alarak gizlice Epir kıyılarına çıktı. Amacı Pompeius'u hazırlıksız yakalayıp savaşı bitirmekti. İki ordu bugün Arnavutluk sınırlarında kalan Dyrrachium, Draç yakınlarında karşı karşıya geldi. Pompeius sayıca üstün olmasına rağmen Sezar'la meydan savaşından kaçınıyor, onu lojistikle boğmaya çalışıyordu. Bunun üzerine Sezar, askeri tarihin en sıra dışı hamlelerinden birini yaptı. Kuşatanı kuşatmak. Sezar'ın mühendislik dehası olan lejyonerleri, Pompeius'un kampını çevreleyen yaklaşık 20 kilometrelik devasa bir sur ve kule hattı inşa etmeye başladı. Pompeius da buna karşılık kendi iç hattını ördü. Bu durum antik çağın siper savaşına dönüştü. Haziran ayına gelindiğinde Pompeius'un atları yemsizlikten ölüyor, Sezar'ın adamları ise açlıktan ağaç kökleri yiyordu. Ancak Pompeius kurnaz bir planla Sezar'ın hattındaki zayıf bir noktayı keşfetti ve denizden yaptığı sürpriz bir çıkartmayla Sezar'ın kuşatmasını yardı. Sezar hayatının en ağır yenilgilerinden birini aldı. Askerleri panik içinde kaçarken Pompeius son darbeyi vurup Sezar'ı tamamen yok edebilirdi. Fakat Pompeius bunun bir tuzak olabileceğinden korkarak takibi bıraktı. Sezar bu anı daha sonra şöyle yorumlayacaktır. Eğer düşmanımız nasıl kazanacağını bilseydi, bugün savaş bitmişti. Sezar, yaralı ordusunu toparlayıp hızla iç kısımlara, Tesalya ovalarına doğru çekilmeye başladı. Pompeius da zafer sarhoşu olan senatörlerin baskısıyla Sezar'ı tamamen bitirmek için peşinden gitti. İki devin son hesaplaşması artık kaçınılmazdı.
Pharsalus Savaşı. Milattan önce 9 Ağustos, Yunanistan'ın Pharsalus ovalarında iki dev ordu karşı karşıya dizildi. Sayısal denge korkutucuydu. Pompeius'un 47 bin askeri varken Sezar'ın sadece 22 bin askeri vardı. Pompeius'un kampındaki senatörler zaferden o kadar emindi ki akşamki zafer şöleninin hazırlıklarına başlamışlardı bile. Pompeius'un planı basitti. Sağ kanadını nehre yaslayacak, sol kanadındaki devasa süvari gücüyle Sezar'ın sağ kanadını süpürüp ordusunu arkadan kuşatacaktı. Sezar bu hamleyi öngördü. Üçüncü hattından çektiği en seçkin taburlarıyla gizli bir dördüncü hat oluşturdu. Pompeius'un süvarileri hücuma kalkıp Sezar'ın zayıf süvarilerini geri püskürttüğünde karşılarında bir anda bu gizli piyade hattını buldular. Sezar askerlerine alışılışın dışında bir emir vermişti. Mızraklarınızı havaya atmayın, doğrudan süvarilerin yüzüne saplayın. Genç aristokratlardan oluşan Pompeius süvarileri yüzlerine aldıkları bu sert darbelerle paniğe kapılıp dağıldı. Sezar'ın dördüncü hattı şimdi savunmasız kalan Pompeius ordusunun yan kanadına saldırırken, Sezar henüz hiç savaşa girmemiş olan taze üçüncü hattını da merkezden ileri sürdü.
Bu son darbe Pompeius'un ordusunu tamamen kırdı. Pompeius ordusunun dağıldığını görünce kampına kaçtı. Ardından bir atlı grubuyla savaş meydanını terk etti. Sezar koca savaşı sadece 200 kayıpla kazanmıştı. Pompeius son bir umutla Mısır'a sığındı. Ancak Mısır firavunu 13. Ptolemaios kazanan tarafın yanında olmak istediği için Pompeius'u gemiden inerken öldürttü. Sezar İskenderiye'ye vardığında kendisine eski dostu ve düşmanının kesik başı sunuldu. Sezar'ın bu manzara karşısında zafer çığlıkları atmadığı, aksine gözyaşlarını tutamadığı söylenir. Bu zaferle Sezar, Roma Cumhuriyeti'ni fiilen sona erdirdi ve imparatorluk yolunu açan mutlak lider oldu. Rubicon'u geçerken attığı o zarlar sonunda ona tüm dünyayı kazandırmıştı.